Evet, 12 Aralık 2021 ERBAA Yaylalı köyündeyiz. Gümüşalan köyünden Durmuş Erdem komşumuz. Hoş geldin buraya kadar. Şahbayı şöyle biraz aldım ha öyle ha.
Kaldırdım.
İyisin inşallah.
İyiyim.
Geldik yaylaya bugün neye?
Gelmiş.
Neye geldik yaylalıya neye?
Yeter. Başka gerek yok. Gel şöyle. Cenazeye geldim.
Cenazeye geldik, cenazeye geldik.
Cenazeye.
Akrabalık derecen cenazeyle diyorum.
Düğünümüz.
Damadın babaannesi. Onun için geldin.
Aynen.
Hoş geldin.
Aynen. Aynen.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Sevenlerinin başı sağ olsun diyelim. Sen nasılsın daha ne diyorsun köyde?
İyiyim Allah'a şükür. Koyun gidiyor.
Emekli oldun.
Emekli oldum.
Evet, kaç yılında oldun? Kaç sene oldu emekli olalı?
2012'de.
Çiftçi Bağkur'dan mı emekli oldun?
Esnaf SSK.
Ha sen ne? SSK senin Esnaf Bağkur'unda vardı.
Onu bıraktıydım.
Aksadur ya.
Ha, onu bırak dedin, SSK'dan emekli oldun. Çoluk çocuk ne var senin?
<laughs>
Ya sen nasıl konuş ya bugün dedi ki.
Gerek yok ya. Üç kız bir oğlan.
3 kız, bir oğlan var. Koksal İstanbul'da yine.
Aynen.
He, geliyor mu ara sıra?
Yazın oraklara geliyor.
He, iş zamanı geliyor.
Aynen.
İş bitince gidiyor.
İş bitince gidiyor. Oraklara kadar gidiyor.
Kızlar.
Kızlar da aynen yazın.
Biri Erbaa'da zaten.
Biri İzmir'de, biri Almanya'da.
İzmir'de Emel. İzmir'dekine bir şey diyor mu buradan? Erbaa'dakine, İzmir'dekine.
Selam söyle.
Ne söyleyeyim? Allah ömürlerini uzatsın.
Almanya'daki Fadime'ye bir şey diyor mu? Allah ömürlerini uzatsın.
Nasiplerini bol versin.
Nasiplerini bol versin. Hiç Almanya yanına gittiniz mi?
Nereye?
Fadime'nin yanına.
Almanya mı?
He.
Yok canım.
Niye?
Ne yapayım Almanya'da ben ya?
Ya şöyle bir gezersin bir hafta 15 gün bir ay gezer gelirsiniz.
Ne olacak bizim koyunlar?
Koyunlara benim dayıoğlu bakar.
Ben bakarım ben.
He, ondan sonra hepsini de satarsan gelene kadar.
Ya yok satmam satmam.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> İyi. Nasıl annen nasıl?
Annem iyi ya.
İyi Allah iyilik.
Fadime bizi izliyorsan bunların uçak biletlerini al bir gelsinler, ona doğru gelsinler ya.
Anan nasıl?
Annem iyi. Her zamanki gibi he, idare edip gidiyor.
Yani iyi derken konuşabiliyor mu?
Ya zaten konuşamıyor annem. Devam ediyor.
Yemesi içmesi iyi.
Yemesi içmesi iyi.
Başka hastalığı yok.
Evet İsmet kaçma sen de az gel şöyle ya. Gel şöyle yanına gel.
O da soru soracak diye kaçtı.
He. Koyun var değil mi yine devam ediyor.
Var var.
Hakikaten biliyor musun koyun nasıl?
Tabii hak ediyorum. Hak etmesek olmaz mı?
He, yazın başkasına mı veriyorsun?
Yazın başkası gidiyor. Kışın ben bir ay baharın bir ay güzün yine ben çoban.
He. He, çok güzel.
Kışın komple bende.
Evet.
6 ay yazın başkasında.
Evet. Emeklilik yetmiyor mu şöyle bağ bahçe yapsan da koyun artık bilmiyorum zor gelmiyor mu?
Emeklilik yetse karıyı da emekli der mi? Yok, karıyı da emekli ettik ya.
Ettin mi onu?
Yatırdık.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyek.
80 lira yatırdık.
Çok iyi, çok iyi. Ne zaman alacak ya? Başlayacak mı?
Ekim ayının ikisinde dilekçe verecek ya.
İyi, iyi. O iyi. İyi olmuş o zaman. He.
Orada boşluk mu var?
Ahır durdu.
Demek ki boşlukta yok Yılmaz. Boşluk olsa paraya tuturlar bize.
He. Ya ben de şey
Ya yaşlı demek ki o zamana kurtarıyor.
yaşlı değil, yaşlı değil,
Boşluk yoktu.
Bağkur'u dondurttular yani dondurun.
boştu. Yaşı 60'lar yine ya.
He, dondurtturdular.
Dondurdular.
O zaman günü tamam yaşlı demek ki o zaman oluyor.
1.90'lık var neredeyse işte.
He, o zaman yaştadır o. İyi, hayırlı ve uğurlu olsun.
Amin amin. Ekim'in ikisinde direkt çevirecek yani o kadar.
He. Çok iyi, çok güzel.
Duran bilmiş lan.
Artık da ondan sonra koyunu da artık kurbanda sat da daha yeter ki maaş ya.
Ya Köksal koya gelirse yapar. Gelmezse tabii ki mutlaka azaltacak yani.
Ya Köksal köye gelmez ya.
Gelir gelir havaslı, çok havaslı koya.
Hevesli mi köye? Bilemiyor artık Köksal köye gelir mi gelmez mi de.
Çok havaslı. Tabii bu senelerde gelmeyi düşünüyordu.
He.
Sonra vazgeçtim dedi.
Yine aynı işinde mi çalışıyor Köksal?
Aynı şeyde çalışıyor. Aslında Köksal işi iyi ya da ne bileyim İstanbul'u sevmedi.
Köksal'a, Emel'e, Bergen'e bir şey diyor mu?
Ne diyeyim?
Hep selam söyle he.
İzmir'deki kardeşlerine, köydeki Karaoğlan'a bir şey diyor mu?
Selam söyle. Allah ömürlerini hepsini uzun etsin. Selamlarımı söyle.
He.
Nasiplerini bol versin. Daha ne diyeyim?
Karaoğlan'a selam söyle. Hiç çay içmeye gidiyor mu Mahmut'un yanına?
Kapat orayı. Orayı burada konuşmayacak.
Kapatak mı orayı?
Gerek yok.
He, her neyse.
O çünkü şimdi
Evet.
Boş ver.
Tüm mürüslere selam diyelim.
Belki
he, bütün
hadi.
Durmuş Erdem'den.
Gümüşalanlara selam.
Evet, şimdi de Kur'an mı başlayacak yine? Evet İsmet Bey. Analığın vefat etti. Senin de tekrar başın sağ olsun diyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen ne diyorsun istiyorsun? ERBAA'da ikamet ediyorsun.
İyiyim.
Sen bir şey diyor mu köylülerine, kardeşlerine, Almanya'dan Ahmet'e?
Bütün sevdiklerimize selam olsun.
He, şöyle şeyi aşağıda bir göreksin ya. Evet. Bu da Karalı'nın Ahmet miydi? Hangisinin? İki tane Ahmet var.
Mustafa'nın Ahmet, Mustafa'nın.
Karalı bunun babasına mı diyorlardı?
He,
He. Sen de iyisin inşallah.
Allah'a şükür çok iyi.
Senin de bir kız bir oğlan var. Oğlan zaten arayda.
Evet. Buranın imamı.
Oldu. İzleyenlerine bir diyeceğin var mı?
Canın sağlığı.
Hadi teşekkürler.